İşte onu ben öğretiyorum. Yani mesela şu anda senin şu an duruşun ışığı bu tarafa verdi. O izleniyor. Bu tarafın aydınlık. Bu tarafın daha şey ama bak bu taraf aydınlık yerin bile göz çukur rahat tut. Buranın bilmem yanağın çukur var. Burada gamzenin var. Burada soyulması geniş var. Sen o tonu verirsen resim böyle bak bunun gibi ortaya çıkıyor. Güç bu.
Biraz gözükmüyor abi.
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sen cumartesi, pazar bir ayarla o şeye katılırsın. Zaten şeyin haberi var. Taha'nın. Buyurun, hoş geldiniz.
İstanbul'da mısın? Yemek yedin mi? Tamam, git yemek ye. Sonra ben geldim. Ama telefon bende kaldı.
Boynuzdan mı yapılıyor hocam?
Hangi telefon? Valla telefon bana ver.
Hocam bunun malzemesi ne?
Afiyet olsun.
Bu şalt pelesenk, şalt pelesenk diyorum. Pelesenk ağacı.
Pelesenk ağacı.
Evet.
Evet. Evet, tesbih yapımını izliyoruz şu anda değerli izleyenler.
Şöyle. Tespih yapımında habbenin yapımı.
Bugün arkadaş bir çek.
Desek.
Dedi ki akşam yayınlanacak dedi. <laughs> Ara ara hiçbir yerde bulamadık. Dedim ki yoksa çekmeden mi gitti?
Çekmiştir de belki bugün yayınlanır.
Ha, olabilir.
Bak sizi bir saniye bu tarafa alsam, bir tane boş bir görüntü alsam.
Tabii ki şöyle kapıyı da şöyle yapayım. Dur bir dakika, bir dakika. Şunun kapak görünüyor.
Şöyle yapacağız.
Şimdi ne yapıyoruz hocam?
Şu anda zımparasını attık.
Evet.
Üzerinin bir hafif bir yağla tozunu alacağız.
Deliği delinmiş galiba onun. Değil mi?
Tabii tabii.
Evet.
Bunların şimdi şöyle, bunları biz taslak haline getiriyoruz bu şekilde. Daha sonra deliklerini deliyoruz.
Önce bu şekilde oluyor.
Daha sonra mil üzerine takıp çalışıyoruz.
Evet.
Elimizde var ya o yok.
Şu parçalar değerli izleyenler, öncelikle şöyle bir parçadan
Onu hatta şöyle düşünelim.
şöyle bir parçayı,
Onun parçası bu. Şöyle bir kütük.
evet, önce bu kütükten açılıyor.
Böyle bir kütük. Bu kütükler stik haline getiriliyor, çıta haline getiriliyor.
Evet.
Çıtaları şekilde yuvarlıyoruz.
Evet, çıtalar bu şekilde.
Yuvarladıktan sonra ölçülendiriliyor. Ölçülendirilip parçalarımız deliniyor. Daha sonra
Görüşürüz.
Zımparası atılıyor şu anda.
tabii form verildi, zımparası atıldı. Üzerine hafif bir yağ sürdük, tozunu alsın diye, zımpara tozunu neyimiz var neyimiz yok görelim diye.
Geç geç. Çek sandalyeyi geç.
Evet.
Şu anki son hali, tanemi.
Son halinde de yine zımparası atıldı. Şu an yağ mı sürüyoruz hocam?
Ya bir parça yağ sürdüm. Hani hata varsa o parlaklıkta onu göreyim diye.
Evet.
Daha sonra gerekirse keçede bir polisaj yapılacak.
Polisaj yapılıp sonra da ipi takılacak.
Tabii ipe diziliyor tabii. Diğer parçaları var tamamlanacak, imame vesaire.
İpe dizilecek. Hazır tespihimiz var değil mi burada?
Hazır tespihimiz var tabii.
Bir tane de hazır tespihimizi görebilirsek.
Hay hay tabii ki. Hoppa. Ne göstereyim, ne göstereyim. Mesela hazırlarından şunu gösterelim. Mesela bitmiş bir paduka ağacıdır bu da.
Evet. Bitmiş bir tespihimiz de bu şekilde değerli izleyenler.
Bitmiş halidir.
Evet. Hocam kaç yıldır bu meslekle uğraşıyorsunuz, bu sanatla?
Kaç yıl? 10 senenin üzerinde oldu.
10 senenin üzerinde. Oo, evet. Sizi tanıyalım kısaca.
Cem Aral ben.
Evet.
Üsküdar'da mütevazi bir atölyem var.
Üsküdar'da.
Üsküdar'da.
Üsküdar neresinde hocam?
Ahmediye.
Ahmediye'de.
Ahmediye değil.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz bu güzel performans için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.